Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hem Mobizen'den nasıl videoyu yükleyeceğimizi hem de Story Life altıncı level hardcore nasıl geçilir. Ay üç canım var ve nasıl geçeceğim. Ama şakasından bir şey yapacağım bak. Şakasından, yani bunu saymayın arkadaşlar. Şakasından bir şey yapacağım. Uy. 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 Canlar. Tamam, bunlar espri yaptım. Yani bunu saymayınız. Ee, arkadaşlar ben videoyu yanlış yaptım. Videoyu selam arkadaşlar dedim. Ee, ve ben o videoyu sildim. üç video sürdü. Ee, üç saniye sürdü. Selam arkadaşlar, selam arkadaşlar, selam arkadaşlar deme alışmışım. <coughs> ve, ve sesim de bozuk. Yani ben bugünler zor atacağım videoyu. Haberiniz olsun. Bu arada bir tane animasyona başlıyor başlayayım mı bilmiyorum. Yani yani sormayınız, bilmiyorum. Hiç kimse de sormasın bak. Soranı bulurum.
Şeyin boyayı şeyde alacak.
Ha.
Serpil'de.
Niye?
İyi.
Papağan boyayacakmış.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben size e, ay onu yapmayacağım. Başka videoda yapacağım. Hadi görüşürüz.
Baklava.
Hı.
Ne zaman baklava var?
Şeye gitmeden önce.
Ve bay bay.
Martı'ya.